Selda'dan Doğal Lezzetler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Arkadaşlar bugün harika bir pizza yapıyoruz. Yaz günlerinde gerçekten harika. Ailemizin çok sevdiği, herkesin hayır diyemediği harika yüzde yüz kıvamı tutan bir pizza yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım dilerseniz. dört yemek kaşığı zeytinyağımızı koyalım önce. iki su bardağı ılık suyumuzu da koyalım. Bardaklarımız iki yüz milimlik bardakla her zamanki standart ölçüde. Bir paket yaş maya, dilerseniz e, bir yemek kaşığı kuru maya da kullanabilirsiniz. Hangisini tercih ederseniz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir yemek kaşığı toz şekerimiz var arkadaşlar. Malzememiz bu kadar. Hemen yoğurmaya başlayacağız. Mayamızı öncelikle iyice ezeceğiz. Bu hamurdan iki tepsi çıkıyor arkadaşlar. Ona göre çoğaltıp veya azaltabilirsiniz. Zaten ince olduğu için iki tepsi de rahatlıkla yeniyor. Çok büyük olmuyor. Bu ölçü ideal ama tabii ki tamamen sizin kendi kalabalığınıza, yemenize bağlı. Dilerseniz bu ölçüyü de yarıya indirebilirsiniz. İki kişiyseniz ya da bir kişiyseniz. Ama dört kişiyseniz bu ölçüyü yapmanız yeterli gelir. Unumuzun hepsini bırakıyorum arkadaşlar. Gerçekten yüzde yüz tutan harika bir pizza tarifi arkadaşlar. Herkesin bayıldığı, severek yediği. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Güzel bir hamur yapacağız arkadaşlar. Bu ölçü birebir tam tutuyor. Ne sert ne yumuşak, harika bir hamur yapacağız. Her zaman dediğim gibi hamurumuzu güzel yoğuralım. Güzel yoğrulan hamur her zaman lezzetli oluyor. Kıvamı güzel tutuyor. Püf noktası güzel yoğurmakta arkadaşlar.
Yaklaşık bir beş dakikadır yoğuruyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurumuzu, harika bir hamurumuz oldu. Bu şekilde havalandıraraktan yoğurun hamurunuzu. Gördüğünüz gibi harika bir hamurumuz oldu arkadaşlar. Bakın toparlandı. Pürüzsüz bir hamurumuz oldu. Bakın. Kesinlikle ele yapışmıyor. Şimdi şu şekilde temiz bir poşeti kapatıyoruz arkadaşlar. Bezimizi de kapatalım üzerine. Mayası gelinceye kadar bir saat dinlendirelim. O arada iç harcını yapalım. Şimdi sosumuzu yapacağız arkadaşlar pizzamız için. Ocağımızın altını orta ateşte açalım. Burada dört yemek kaşığı ayçiçeği e, zeytinyağım var arkadaşlar. Kusura bakmayın. dört yemek kaşığı zeytinyağım var. Dilerseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Zeytinyağınız varsa evde zeytinyağı kullanın arkadaşlar. Bir tane orta boy soğanımız var. Burada üç diş de sarımsağım var arkadaşlar. İnce ince doğradım elimde. Rendelemedim. Soğanımı da ince doğradım elimde. Sarımsağımı da ince doğradım. Şimdi onlar güzelce kavrulsun. İnanın bu sosu yapın arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle asla vazgeçemeyeceğiniz bir pizza olacak. Harika bir lezzet. İnanın sosu veriyor o lezzetini pizzaya. Gerçekten harika bir sos. Deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi güzelce kavrulsun arkadaşlar. Soğanımız kavrulsun. Soğanımız kavrulduktan sonra diğer malzemelerini atacağız. Soğanımız kavruldu. Soğanımız kavrulduktan sonra renginin dönmesine gerek yok. Bakın hafifçe sararması yeterli. Şimdi burada iki su bardağı domates rendem var. Su bardağımız standart iki yüz milimlik su bardağıyla. Bunu da boşaltıyorum. Domatesimi rendeledim. İnanın arkadaşlar bunu deneyin, bu sosu. Kesinlikle bırakamayacaksınız. O kadar size garanti ediyorum. O kadar güzel yakışıyor pizzaya. Lezzetini veren bu sos arkadaşlar.
Şimdi e, burada kekiğimiz var arkadaşlar. Birazcık da nanem var. E, tamamen bunun ölçüsü sizin kendi damak tadınıza kalmış. Çok fazla kullanmayın. Ben bir çay kaşığı attım. Yarım kaşık da nane attım. Kekik çok yakışıyor. Naneyi kullanırsınız, kullanmazsınız ama kekiği kesinlikle atın arkadaşlar. Bir çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı da nane. Burada bir çay kaşığı karabiber var. Bir çay kaşığı kimyonum var. Bir çay kaşığı da pul biberim var. Baharatımızı da atıyoruz. Bunu bir iki üç dakika bir kaynatacağız arkadaşlar. Domates birazcık suyunu çekecek. iki dakika bir domateslerimiz güzelce pişecek. Baharatıyla beraber birbirine girecek içinde. Görüyorsunuz gerçekten harika bir görüntü. İnanın pişince daha güzel olacak. Şimdi bir iki dakika bu şekilde kaynasın. Sosumuzun güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. İnanın harika bir görüntü. Gerçekten lezzeti muhteşem. Gördüğünüz gibi yeterince suyunu çekti. Domateslerimiz pişti. iki dakika pişirdim. Şimdi piştikten sonra iki yemek kaşığı ketçabımız var. Dolu dolu iki yemek kaşığı atın arkadaşlar. Dolu dolu iki yemek kaşığı ketçabı da içerisine döktüm. Ketçabımızı da koyuyoruz. Güzelce harmanlıyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten harika bir görüntü. Bütün malzemelerimiz hepsi karıştı, içine birbirine girdi arkadaşlar. Şimdi altını kapatacağız, soğumaya bırakacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar hamurumuzu, inanın harika olmuş. Hafifçe unu serpiyoruz. Çok güzel mayalanmış hamurumuz. Gerçekten harika. Kesinlikle poşetimizde hamur bırakmıyoruz.
Şimdi birazcık un serpiyoruz. Bunu un serperek yapacağız ki arkadaşlar taş fırın tadını versin. Un hafif fırında yandığı zaman taş fırın lezzetini veriyor. O yüzden bunu unla yapacağız. Hamurumuzu toparlıyoruz. Kesinlikle yapışma yok, görüyorsunuz. Güzelce toparladık hamurumuzu. Ortadan ikiye kesiyorum arkadaşlar. İki tepsi yapacağım. Dediğim gibi iki tepsilikte hamurumuz. Bu şekilde. Bunu kaldırıyorum. Görüyorsunuz. Şimdi dediğim gibi un serpin arkadaşlar. Un kokusu olacak. Sanki taş fırında pişmiş gibi. O yüzden unla açalım. Çok aşırı kullanmadan bu şekilde. Belli bir inceliğe gelinceye kadar açacağız arkadaşlar hamurumuzu. Görüyorsunuz hamurumuzun güzelliğini. Çok da ince yapmayalım. Kalın da yapmayalım. Görüyorsunuz arkadaşlar hamurumuzu, bakın. Güzel yoğrulduğunu, kıvamının güzel olduğunu gösteriyor. Emin olun lezzeti de bir o kadar güzel olacak. yüzde yüz tutan bir tarif. Birebir malzemeleri kullanırsanız gerçekten harika bir tarif. Kesinlikle dışarıdan almanıza hiç gerek kalmayacak. Şimdi bunu yuvarlak yapıyorum. Yeterli arkadaşlar. Kalınlığını göstereceğim ben size. Bakın. Görüyorsunuz kalınlığını. Ne kalın ne ince. Şimdi bunu Önce bakın arkadaşlar, kaşarımı rendeledim ben. Kaşar peyniri kullandım. Bakın bu etrafına koyacağım kaşar peynirini. Etrafına koyduktan sonra inanın hazır pizzayla bir olacak. O kadar size garanti ediyorum. Deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Bu şekilde kenarlarına koyacağım bakın. Şu şekilde kıvıracağım. Kenarları dolgulu olacak ve kaşar içinde dolu olduğu için harika bir görüntüsü olacak, muhteşem. Kenarlarını bu şekilde kapatacağım arkadaşlar. Güzelce kaşarımız ortasında bakın. Bu şekilde kenarları e, kuru da olmayacak arkadaşlar. İçi de dolu olacak. Bakın. Hazır pizza görünümünde, hem de kenarları kesinlikle kurumayacak. Bunu yapmazsanız kenarları kuru kalır normalde pizzanızın. O da güzel bir lezzet olmaz. Bu şekilde görüntüsü de muhteşem oluyor inanın. Ve kırdığınız zaman içi kaşar dolu. Evet. Şu şekilde bastırıyoruz. Şimdi tepsimize alacağız arkadaşlar. Hiçbir şey olmayacaktır kesinlikle. Hamurunuz yapışmayacaktır. Bakın gözünüzün önünde açacağım. Tepsimize koyduktan sonra içerisini dolduracağız. Şu şekilde bakın açılan yerlerini kapatın. Yuvarlak bir şekil verin. İnanın tadı, görüntüsü muhteşem olacak. yüzde yüz tutan bir tarif. Şimdi e, kapattık arkadaşlar. Sosunu görüyorsunuz. Gerçekten harika. İnanın bu sos e, lezzetini veriyor. Bakın. Sosumuzu ikiye böleceğiz. Diğer tepsiye de ayıracağız. dört kaşık yeterli geldi. Tam yarıya böldüm arkadaşlar. Şu şekilde düzelteceğim.
Bunu düzelttikten sonra şimdi diğer malzemelerini koyacağım. Burada tamamen kendi sizin damak zevkinize kalmış arkadaşlar. Dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Süslemek tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Mantarlı yapabilirsiniz. Sucuklu yapabilirsiniz. Hangisini seviyorsanız dilediğiniz malzemeyi bundan sonra koyarsınız arkadaşlar. Bol malzemeli harika, çok güzel pizzalarınız olacak, inanın. O sosun yağıyla, sosun domatesin suyuyla inanın harika oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi ne kadar malzeme kullanacağınız da tamamen size kalmış. Biraz süslemesi zor, uğraştırıcı ama görüntüsü gerçekten muhteşem oluyor. Dediğim gibi tamamen sizin kendi zevkiniz. Hangisini isterseniz bu şekilde. Arkadaşlar biz zeytinli çok seviyoruz. Dediğim gibi evde olan malzemelerle tamamen sizin kendi zevkinize kalmış arkadaşlar. Damak zevkinize, evinizde olan malzemelerle hangisini dilerseniz. Mantarlı da çok güzel oluyor. Ama şu anda evde mantar yoktu. Dışarıya da çıkamadım. O yüzden ben mantar kullanmadım. Gerçekten o mantarın suyuyla harika bir lezzet oluyor bu sos karıştığında. Dediğim gibi mantarlı da yapabilirsiniz. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Burada benim domates kurum var arkadaşlar. Domates kurusu koyuyorum. Yeşil biber kullanacağım. Dediğim gibi tamamen sizin kendi zevkinize kalmış. En son kaşarını koyacağım arkadaşlar. Bolca kaşar koyacağım. Şimdi fırınımıza atacağım arkadaşlar. iki yüz derecede pişireceğim. iki yüz derece fırında güzelce pişinceye kadar. Şimdi fırına götürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz pizzamızı. Kenarları kabarık, ortası ince. Görüyorsunuz altını üstünü. Gerçekten harika.
İnanın harika bir görüntü, harika bir lezzet gerçekten arkadaşlar. Birazcık soğusun. Fırın ısısını birazcık alsın. Şöyle tabağımıza koyalım. Bakın. Görüyorsunuz bakın. Şu şekilde. Şimdi göstereceğim ben size. İnanın harika bir görüntü, harika bir lezzet. Kenarları asla kuru değil arkadaşlar. Kesinlikle yaptığınız zaman o şekilde yapın bakın. Asla kenarları kuru değil. Şimdi ben size böleceğim kenarını, göreceksiniz. Kaşar dolgulu. İçi kaşar dolu. Sıcak arkadaşlar, dokunamıyorum ama size de o görüntüyü göstermek istiyorum. Bakın görüyorsunuz. Gerçekten harika. İnanın o kadar güzel, incecik. Hazır almanıza hiç gerek yok. Bol malzemeli. Bakın arkadaşlar bakın. Kaşarlar erimiş durumda. Görüyorsunuz. Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz. Deneyin. Emin olun yüzde yüz beğeneceksiniz. yüzde yüz tutan bir tarif. Kesinlikle asla dışarıdan almayacaksınız arkadaşlar. Bayılacaksınız. yüzde yüz tutan bir tarif. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Görüyorsunuz bakın erimiş kaşarlarımız. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.